ARAŞTIRMACI YAZAR Erdal Çetinkaya, Kovancılar Bir Huzur ve Güven Beldesi isimli kitabını çıkardı. ARAŞTIRMACI YAZAR Erdal Çetinkaya'nın kaleme aldığı Kovancılar Bir Huzur ve Güven Beldesi isimli ikinci kitabı çıktı. Doçent Doktor Mustafa Tamer'le ARAŞTIRMACI YAZAR Erdal Çetinkaya'nın kaleme aldığı Kovancılar Bir Huzur ve Güven Beldesi isimli kitap, Kovancılar ilçesinin tarihçesine ışık tutuyor.
Şeyler, fotoğraflar verdik, arşivden çıkarttık mesela. Ondan sonra o dönemin belediye
Kitabın içeriği hakkında bilgiler aktaran Erdal Çetinkaya, amacının Kovancılar ilçesini tanıtmak ve anlatmak olduğunu söyledi.
Kovancıları ele aldığımız bir kitap. Bu kitapta kendi doğduğumuz, büyüdüğümüz yöreyi anlatmak istedim. Merak ediyorduk tabii Kovancılar ilçesi nasıl kurulmuş, nasıl bu aşamaya gelmiş, nasıl ilçe olmuş. Bunları araştırıp yazmak istedim. Dolayısıyla işte dönemin kaymakamı, o dönemin kaymakamı olan Mustafa Tamer Beyefendi'ye ulaştım. Ondan bayağı belgeler, bilgiler aldım. Dönemin belediye başkanı Aziz Yıldırım'la görüştüm. Röportajımız var. Kendisinden bilgiler aldım. Mevcut kaymakam, mevcut belediye başkanımızla röportajlarımız var. Aldık, kitaba bıraktık. İnşallah güzel bir eser olduğunu düşünüyorum. Kovancıları anlatan bir kitabımız. Bir Huzur Beldesi Kovancılar. Bütün herkese ulaşsın. Kovancıları bilsinler, tanısınlar, nasıl kurulmuş, nasıl bu aşamaya gelmiş. Bu araştırmalarımız neticesinde Kovancılar ilçesinin Türkiye'de ilk düzenli yerleşim yeri olarak planlı bir şekilde kurulan bir ilçe olduğunu gördük.